Merhaba. Bugün bebek bakım ürünleri konsepti hazırladım. Bayağıdır böyle bir yenilebilir konsept hazırlamamıştım hamile olduğumdan. Ama daha az katkı maddesi kullanarak böyle bir konsept hazırlamaya karar verdim. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Benim içime sindi, çok güzel oldu. Şimdi yemeğe başlayacağım. Ama başlamadan önce uyarımı yapayım. Burada yiyeceğim, içeceğim hiçbir ürün gerçek değildir. Hepsi yenilebilir malzemelerden yapılmıştır. Sakın siz gerçeklerini yemeyin, denemeyin. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'da yalnız bıraktığınızı fark ettim. Lütfen, böyle çoğunuzun Instagram olmadığını biliyorum ama en azından bir Instagram açıp beni takip ederseniz bana hani fikirlerinizi falan da iletebilirsiniz. Cevap vermeye çalışıyorum gördüğüm kadarıyla. Konuşmuş oluruz. <laughs> Takiplerinizi bekliyorum. Şimdi başlayalım. Ee, öncelikle e, burada bebek mamalarımız var. Ben de tatlarını merak ediyorum. Umarım güzeldir. Şu bal kabağı çorbasıydı. Bakalım nasıl bebişlerimize e, lezzetli şeyler yediriyor muyuz? Şu da tavuk pilav mıydı? Öyle bir şeydi. Sebzeli, tavuklu pilav, pirinç. Onu çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim dökülmesin de. İçi de böyle. Kokusunu pek bir beğenmedim. Kemik sulu, e, kemik sulu bal kabağı çorbası. Kemik sulu olması beni şu an rahatsız etti çünkü biraz ısıtmak gerekiyor sanırım. Bakalım. Yani on üzerinden dört buçuk. Şimdi bu pirinci yiyeceğim. Bunu da tatlı niyetine üstüne götürürüz. Bu da organik Sebzeli ve tavuklu pirinç. Gluten içermez. Bakalım. Bunun kıvamı daha koyu. Bakalım, tavuk. Bu kötü. Gerçekten kötü. Tavuk kokusu geliyor. Bundan çok ümitliyim. Muzlu, mandalinalı, armutlu, C vitamini kaynağı. Mis gibi, şekersiz. Şu kapak seslerini de çok seviyorum. Bakalım. Ama muz çabuk bozulmaz mı ki? Nasıl yapıyorlar acaba koruyucusuz? Bakalım. Ben şeftali tadı aldım gibi. Bu da yenir. Tavukludan sonra daha iyi yani. Bu daha iyi. Muz pek sevmem. O yüzden onu pek beğenmedim ama daha iyi. İyi, ben bunu yerim. Hafif de ekşi. Güzel. Bunu da yere koyalım. Şöyle. Şimdi bebişimin ultrason fotoğraflarını yiyeceğim. Kıyamam ben buna ama ne yapayım? Yiyeceğim. <laughs> En sevdiğim fotoğrafı bu. O yüzden bunu yiyeceğim. Daha küçüklüğü bu. <laughs> Bakalım bu hafta gidince nasıl olmuş? Merak ediyorum. Instagram'dan paylaşıyorum. Kağıdını çıkartacağım. Bir de ne yapalım? Burada bebek pudramız var. Bebek pudramızdan biraz Azıcık dökelim. Öyle yiyelim. Çünkü kağıt pek lezzetli değil. Umarım ışıktan gözüküyordur ya. Bayağı da döktüm. Evet. Pudramızı şöyle koyalım. Bu e, üç boyutlu dediklerinden değil de yandan profil. Yandan üç boyutlu hiç görmedim. Ama tatlıdır. Baloncuklar suyun içinde. Hop. Böyle. Bu da diğeri. Bakayım düzgün mü? Burada gülüyor. <laughs> Zaten ultrasonda maşallah hep gülüyor. Böylece koyabiliriz. Tamam. Şimdi aa, emzik. Emziğimiz. Şöyle takayım.
Bu da çok şekerliymiş. Şöyle size göstereyim. Bebek vazelini. Nasıl sallanıyor? Ne güzel ses çıktı. Mamalardan sonra en güzeli bu. Yani mamaların e, çok iyi olmamasından sonra en güzeli. İçime döküldü. Bebek şampuanı. Şimdi bunun da tadına bakalım. Tam da şampuan kıvamını tutturmuşum.
Şimdi sıra bebek yağımızda. Bunun sesi de güzel olacaktır. Elimize sıkalım. Şimdi buradaki bebek yağımızda içmelik. Bunu içebiliriz. Bu da bebek bezimiz.
Birazcık yoruldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.